Hanımlar, beyler, günün son finalistiyle beraberiz. Serdar Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Ne var ne yok ya? Görüşmeyeli.
Gayet iyiyim. Ee, iş güç dediğim gibi koşturuyoruz.
Havasını attınız mı?
Attım. Güzel attım yani dibini sıyırdım.
Çok güzel. O kadar.
Sünnettir.
<laughs> Harika. Peki e, çeşitli iddialara girildi mi? Sizin başarınızla ilgili hafta finalinde de yapamazsın diye gazlayan oldu mu?
Yapamazsın diyen olmadı. Tam tersi yaparsın diyen oldu. Ee, ki muhtemelen halledeceğiz e, gibime geliyor.
Yaparsın diyenler oldu. Diyorsunuz.
Bakacağız.
Aa, hadi hayırlısı Serdar Bey. Havası da bin beş yüz Serdar Bey'in sevgili <laughs> izleyenler. Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
Ee, öncelikle gün yarışında ve e, bu hafta yarışında e, beni yalnız bırakmayıp buraya kadar e, gelen, eşlik eden e, sevgili eşime çok teşekkür ediyorum.
Nerede eşiniz?
Buradan
Siz misiniz? Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
e, onun dışında memleketteki bütün e, aileme, e, işte anneme, babama, kardeşlerime e, ve e, değerli çalışma arkadaşlarıma çok e, selam gönderiyorum burada.
Evet. Biz de selam gönderiyoruz adı geçen herkese. Bakalım onlar da sizi destekliyorlar diye tahmin ediyorum.
Tabii muhakkak.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım lütfen.
Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Tazeliği geçmiş anlamına gelen mecaz.
Eski, bayat, e, tazeliği geçmiş anlamına gelen.
Değil. Değil. Öyle daha mecaz gibi.
Eski, kötü, e,
Ve argo gibi düşünün. Ay bu nokta noktaya kaçmış denir.
püspe, moda, eski, püskü.
Değil.
E, bir harf alayım lütfen.
Verdik. Heh.
Kötü, kart,
Kart doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. Fransızca kökenli, buyursunlar. Meyve suyunun şekerle kaynatılmasıyla oluşan yoğun kıvamlı bir tatlı.
hoşaf, e, puding, karamel, e,
Değil. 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 Meyve suyunun şekerle kaynatılmasıyla yoğun kıvamlı bir tatlı.
meyve suyu şekerle kaynatılıyor ve yoğun bir tatlı oluyor.
Ve, e, aynen.
E, reçel, reçine, e, daha yoğunluğu bir harf alayım lütfen.
Daha yoğunu. Harf aldık. Ö. Yani muhallebinin üstüne katman olarak koyarlar.
Sörf, pörf, pörfe.
Değil. Değil. Di, değil.
Bir harf daha alayım lütfen.
Aldık. J.
Jöle.
Jöle doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım. Birçok kişinin zor kullanarak ele geçirdikleri malı alıp kaçması gibi bir şey.
Gasp, e, kapkaç,
Ortalığı nokta nokta etme.
talan,
Talan doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Tek kelime Arapça kökenli. Bakalım. Bir yerin görünen bölümü.
kısım, oda, bölüm, e, bir yerin görünen kısmı, sima, yüz, etraf, taraf, e, bir yerin görünen kısmı, açı, bakış açısı,
Arapça kökenli. Evet. Değil, değil efendim. Yerin, evet. Değil. Değil.
Bir harf.
Hattı müdafaa yoktur.
Sattı.
Evet.
Müdafaa. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa.
İşte o kelime, hayır canım.
Müdaf. Hattı müdafaa yoktur. Sattı.
Sattı değil o zaten o kelime.
Hattı müdafaa yoktur. Kat. Biliyorum ama.
Harf alın.
Harf lütfen.
Aldık. Ve o nokta satı doğru cevap.
Satı.
Serdar Bey.
Heyecan. Heyecan.
Efendim altı harflerdeyiz. Farsça kökenli bir sözcük geliyor. Tek kelime bakalım. Gizli saklı olmayan, ortada olan, anlaşılan.
Üryan, açık, afişe. Ee, gizli saklı olmayan, ortada olan, anlaşılan.
Evet. Bu zaten böyle ol.
Aşikar.
Aşikar doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Hukukla ilgili bir kelime soruyoruz. Arapça kökenli buyursunlar. Eski dilde bir suç dolayısıyla birini tutuklama. Etme fiiliyle kullanırız biz.
Gasp etme, tutuklama, e,
Değil değil. Tutuklama. Eski dilde değil.
cebren. E, bir harf alayım lütfen.
Verin. V.
Vuku.
Değil.
E, bir harf lütfen.
Verdik. F. N.
Bir harf lütfen.
Verdik. T.
Tecrit, tefrif, tev, tevhid, tevrif, tevhif, tevsif, tevcif, tevbif,
Evet. Değil. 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 Değil.
tevyif, tevmif, tevhif, tevvif, tevlif, tevkif.
Değil. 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 Tevkif doğru cevap.
Biliyordum arada. Tevkif.
Hatırladınız değil mi söyleyince?
Evet.
Efendim e, geldik yedi harflilere. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var bakalım. Uzun boylu ve etine dolgun insan tipini tanımlayan bir mecaz.
Cüsseli, iri yarı.
İri yarı doğru cevap. Tam Semih'i işaret ediyordum ki bildiniz Serdar Bey.
Evet.
üç bin puandasınız. E, gayet iyi bir puan. dört harf var alabileceğiniz. Orada biraz dikkatli olmanız lazım. Daha da dikkat etmeniz gereken şey bir dakika yirmi saniyeniz var diye umut ediyoruz.
Halledeceğiz. İnşallah.
Devam ediyorum. Efendim yedi harfli ikinci aradığımız cevap yine tek kelime ve Arapça kökenli. Bakalım soruya. Bir şeyin hepsi anlamına gelen bir kelime.
Tamamı, bütünü, hepsi, e, topyekün, tema gibi bir şey, bir şeyin hepsi.
Arapça kökenli? Değil. Değil. Değil.
Bir harf alayım lütfen.
Hmm. Alalım. Harf aldık. B.
Bütünü.
Değil.
Bir, a, bir, bir, bir aleyh, bir alen, bir ayen.
Arapça kökenli. Ha? Ha? Değil. Değil, değil. Değil.
Bütünü.
Oradan sonra sesli harfle devam etmediğine emin olabilirsiniz.
Bir harf alayım lütfen.
Verdik.
Bürü, büsü, bis,
Değil. Ee, nokta nokta çeşitler elimizde var.
bulunmayan çeşitler, bütün çeşitler, e, bürüt çeşitler, e, nasıl çeşitler?
Değil.
Bu a, bu,
Ne? Değil.
bu fu, bu su,
Ha, bastınız değil mi siz buna?
bastım, ufak bir ipucu alsam olabilir.
Ee, ama gerçekten şey, İngilizce milyar ne nasıl deniyor?
Billion, bu, bil, ul, gelmedi.
Ha, ha. E, o sesten belki baştan yürürseniz.
Billion, bi, bi, ulan.
Evet. Bilimum.
Evet.
Bilimum olacak Serdar Bey.
Minimum.
Bildiğinize o kadar eminim ki yani o kelimeyi.
Evet.
Ah!
Üzdü beni.
Kendi kendinize nazar değdirdiniz Serdar Bey. Gözümün önünde. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. İddiamız kalmadı ama sorulacak sorularımız var. İki kelime, ikinci kelime edat. Gelsin bakalım. Şimdi çat çat bilirsiniz. Çok derin, karanlık yer anlamına gelen bir benzetme.
Derin kuyu gibi.
Derini ben dedim. Doğru. İkinci kelime edat.
Ee, kuyu,
Benziyor yani.
derin kuyu, ee, nasıl kuyu?
Kuyu değil de kuyu
Kuyu gibi.
gibi. Kuyu gibi doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitmiş. Gelsin soru. Tatlı sözlerle aldatma anlamına gelen bir söz.
Tatlı sözlerle aldatma.
Evet.
Ee, biliyorum ama. Tatlı sözlerle aldatma.
Ee, Kenan Doğulu'nun bir şarkısı var.
Yalancı.
Değil.
Yalancı yarim değil.
Ve ve ve. Nazlı yari sonunda çılgın söz.
Kandırmak.
Ka iki, hayır hayır.
Kandırdım. Kandırma.
Kandırma doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz efendim. Bir özel isim soruyoruz dünya coğrafyasından. Kendi dilindeki ismi Sakartvelo olan ülke.
Ekvator, Madagaskar, İspan, Portekiz, Bulgaristan, Romanya, aşağı yukarı sağ sol.
Değil değil, hiç gitmeyin oralara. Değil değil, değil değil. Yok yok yok. Şeye, ne tarafa doğru bakıyoruz? Sağa doğru gidin.
Ee, Amerika, doğuya doğru, Japonya, Hindistan,
Doğu doğu, doğu doğu. Çok gittiniz. Dibimizde komşumuz bu bizim.
Gürcistan.
Gürcistan doğru cevap. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bir kimseye veya bir şeye karşı belli bir tavır takınma.
Trip atmak.
<laughs> Tek kelime.
Triplenme.
<laughs> Değil. Triptoş falan.
Ee, <laughs>
Ee, bir kimseye veya bir şeye karşı belli bir tavır takınmak. Yani ona bir Nokta noktada bulunuyorsunuz ya. O tavır takınmanın kendi bir şeyi zaten. Kötü bir tavır takınmak değil. Tavır takınmanın kendisini soruyoruz biz. Yani mesela biriyle karşılaştınız, ona iyi nokta nokta ya da kötü nokta nokta.
İyi biri, kötü biri deriz.
Yok. Ha, ya,
İyi insan, kötü insan. İyi halli, kötü halli.
nasıl aslında muamele karşılığı olabilir?
İyi dav- davranmak.
Davranmak doğru cevap.
Çok daha farklı yerlere gitti.
Ha?
Çok daha farklı yerlere gitti.
Evet evet farkındayım. Süreyi de bitirdik Serdar Bey. Çok tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yani harika yarıştınız. Çok da iddialıydınız.
Bilimum bitirdi bizi.
Bilumum mahvetti ya.
Orada.
Gerçekten. Olsun.